Merhaba sevgili dostlar. Kanada hükümeti Türkiye vatandaşlarına bir güzellik daha yaptı. Beklenmeyen bir tarihte deprem vizesini 3 Ocak 2024 tarihine kadar uzattığını açıkladı. Bilmeyenler için kısa özet geçelim. Mart ayında Kanada hükümeti Türkiye'deki depremden dolayı vize kolaylığı getirdiğini duyurmuştu ve herhangi bir vizeyle 25 Eylül tarihine kadar Kanada'ya giriş yapan her Türk vatandaşı 3 yıllık çalışma iznine başvuru hakkına sahipti. Bu süre 25 Eylül'de sona erdi. Ümitlerin tükendiği bir tarihte 29 Eylül tarihinde gelen güncelleme ile birlikte bu vize kolaylığı 3 Ocak 2024 tarihine kadar uzatıldı. Ve böylelikle önümüzdeki 3 ay boyunca herhangi bir geçici vize ile Kanada'ya giriş yapan her Türkiye ve Suriye vatandaşı 3 yıllık çalışma iznine başvuru yapma hakkına sahip. Başvuru hakkına sahip derken eğer başvuru yaptıktan sonra Türkiye'ye dönmezseniz %99 oranında çalışma izniniz onaylanıyor. Bunun tek istisnası şu ana kadar gelen red kararlarına baktığımızda gidip çalışma iznine başvurduktan sonra Türkiye'ye dönen vatandaşların bazılarının vizelerinin reddedildiğine şahit olduk. Dolayısıyla çalışma izni, 3 yıllık çalışma izni bir nevi garanti gibi. Kanada'da kalmanız durumunda çok büyük olasılıkla çalışma iznini alıyorsunuz. Burada asıl mesele turist vizesini almak. Bu program açıklandığında depremden etkilenen insanların bir şekilde tolere edileceğini, onlara bazı kolaylıklar ve öncelikler sağlanacağı duyurulmuştu. Gerçekten de öyle oldu. Hem işlem önceliği bakımından hem de belgelerin eksikliği bakımından maddi yetersizlikler bile göz ardı edildi ve depremzedelerin kahir ekseriyeti, başvuran depremzedelerin çok büyük çoğunluğu vizelerini aldılar. Fakat bu güzellikler sadece depremzedelerle sınırlı değil, bu programa bütün Türkiye vatandaşları başvuru yapabiliyor ve çalışma izninden yararlanabiliyor. Depremzedelerle birlikte deprem bölgesi dışındaki diğer bölgelerden yapılan başvurularda da onay oranlarının çok ciddi şekilde yükseldiğine şahit olduk. Geçtiğimiz sene turistik vize başvurularında onay oranı %20, %30'larda seyrederken şu an o oranlar tersine dönmüş bulunmakta. Türkiye'nin geri kalanında bile vize onay oranları %70'lerin üzerine çıkmış durumda. Dolayısıyla önümüzdeki 3 ay içerisinde bir turistik vize alıp 3 Ocak'tan önce Kanada'ya giriş yapmanız durumunda 3 yıllık çalışma izni almanız kuvvetle muhtemel.
Şey konusunda, çalışma izni konusunda herhangi bir sorun yok. Burada asıl mesele Türkiye'deyken turistik vizeyi alabilmekte. Kanada turistik vizesi başlı başına başvuru yapmaya değer bir vize türü. Zira pasaport süreniz kadar veriliyor ve pasaport süreniz müsaitse 10 yıla kadar turistik vize verilebiliyor ve bir girişinizde maksimum Kanada'da 6 ay kalabiliyorsunuz turistik vizeyle. Ama biliyorum ki birçok insan orada yaşamayı, orada çalışmayı hedeflemekte ve böyle bir fırsat gelmişken de bunu değerlendirmemek olmaz diye düşünüyorum. 3 ay yeterli bir süre. Yeter ki elinizi çabuk tutun, belgelerinizi hızlı bir şekilde toparlayın ve bizlere ulaştırın. Eğer nasıl başvuru yapacağınızı bilmiyorsanız, bu konularda bilginiz yoksa ve başvurunuzu şansa bırakmak istemiyorsanız videonun altındaki WhatsApp linkinden veya WhatsApp numarasından bizlere ulaşıp profesyonel destek talep edebilirsiniz diyelim. Dilerseniz bu güncellemenin sağlamasını da yapalım. Syrian or Turkish foreign national in Canada as a temporary resident şıkkını seçtiğimizde, yani Kanada'da geçici bir oturumla bulunan veya Türkiye vatandaşı seçeneğini seçtiğimizde burada extend or change my temporary resident şu iki seçtiğimizde which status do you want to change to, yani statünüzü hangi statüye çevirmek istiyorsunuz kısmında da worker'a, yani biz burada diyelim ki teorik olarak turistik vize ile Kanada'ya giriş yapmamız durumunda ne olmuş olacağız? Kanada'da geçici oturumla bulunan bir Türkiye vatandaşı olacağız. Ve geçici oturumumuzu da değiştirmek istediğimizde, çalışma iznine dönüştürmek istediğimizde görebileceğiniz üzere deadline olarak bize 3 Ocak 2024 tarihini işaret etmekte. Bir diğer müjde ise Kanada içerisinden yapılacak çalışma izni başvuruları vize ücretinden muaf. Görebileceğiniz üzere burada Apply for Free Open Work Permit noktasında Kanada içerisinden yapılacak çalışma izinlerinden bir ücret alınmayacağını da ayrıca anlıyoruz. Bu site, bu kaynak güvenilir mi? Evet, Kanada'nın resmi sitesi kanada.ca. Dolayısıyla önümüzde 3 aylık bir süre var. Elini çabuk tutan, belgelerini hızlı hazırlayıp bize ulaştıran herkesin bir an önce başvurusunu tamamlayıp en kısa sürede parmak izi randevularını ayarlıyoruz. Bizimle çalışmak isterseniz videonun altındaki WhatsApp linki veya WhatsApp numarasından bizlere ulaşıp profesyonel destek isteyebilirsiniz diyelim ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.